Normalleşme 1 Mart'ta başlayacak ancak bazı iller için uzun bir süre daha hayal olacak. Yerinde karar dönemine günler kala il bazında korona tablosu açıklandı. Normalleşmenin imkansız göründüğü tablonun zirvesindeki 5 il belli oldu. Tablonun ilk sırasında vaka sayılarının her geçen gün arttığı Ordu var. Kentteki vakaların %80'ini temaslılar oluşturuyor. Ordu'yu artan vaka sayılarıyla Giresun takip etti. Kırmızıya bürünen risk haritası tedirginliğe neden oldu. Trabzon'da vaka sayılarının arttığı iller arasında 3. sırada yer aldı. 8 ilçedeki 68 yerleşim yeri karantinaya alındı. Sağlık Bakanlığı verilerine göre kritik iller arasında yer alan bir diğer kent Samsun. Kente psikolojik sorunlar yaşayan 65 yaş ve üzeri vatandaşlara terapiler başladı.
Biraz sosyal mesafeye uyalım.
Vaka sayısının yüksek olduğu 5 il arasında yer alan Rize'de de denetimler hızlandı.